Survivor'da düelloda büyük kavga. Ortalık karıştı. Hikmet, Asena'nın rakibi kim varsa onu destekledi. Fakat işler pek de umduğu gibi gitmedi. Asena sinirden deliye döndü ve düelloda Hikmet ve Asena kavgası yaşandı. Peki bu duruma Acun Ilıcalı ne dedi? Olay esnasında Murat Ceylan bakın ne yaptı? Herkesi şok eden o kavga. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da çok uzun süredir Hikmet ve Asena kavgası var. Ve Hikmet Asena'nın elenmesi için karşısında kim varsa ölümüne destekleyeceğim demişti. Öyle de yaptı. Düello'da Asena'nın rakibi olan isimleri öyle bir destekledi ki kendi takım arkadaşları bile Hikmet birazcık abartmıyor musun? Biraz sakin ol diyerek uyardı. Fakat nafile. Çünkü ikili arasındaki kavganın dozu gerçekten çok arttı. Bildiğimiz gibi hakaretler, küfürler, neredeyse temasa dayanacak kadar uzayan kavgalar. Bu yüzden Hikmet'i durdurmak pek de mümkün olmadı. İlk başlarda bu duruma alınmadığını, umrunda olmadığını ve bozulmadığını söyleyen Asena, yavaş yavaş bu durumdan etkilenmeye başlayınca Hikmet'le aralarında şiddetli bir tartışma yaşandı. Bazı Survivor severler ne olursa olsun Hikmet'in kendi takımından birisi yarışırken böyle şeyler yapması ve bir kadını tahrik etmesi normal değil diyerek Hikmet'e tepki gösterseler bile bazıları Hikmet'e tam destek verdi. Kadınsa kadınlığını bilecek, bir erkeğin karşısına geçip hakaret edip küfür edip onun üstüne yürüyemeyecek. Hikmet sonuna kadar haklıydı diyerek savunma yaptılar. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.